Merhaba sevgili yükselen ikizler. Evet, Şubat 2024'ü konuşacağız. İkinci ayına geldik bile Şubat ayının. Tabii yoğun bir kova enerjisi var gökyüzünde. Güneş orada. 5 Şubat'tan itibaren Merkür de orada. Plüton'la kavuşan enerjiler devrede. Demek ki biraz hani gelenek dışı, özgürlük ve idealler, buluşlar, icatlar, daha akılcı, daha yaratıcı bir enerji gökyüzüne hakim. Tabii sizin için de yurt dışı temaları, seyahatler, akademi, üniversiteler ve daha hani Tanrı ile alakalı temalar, din temaları, akademi temaları, farklı çalışmalar belki sizin için daha gündemde. Tabii Merkür'ün oraya geçişiyle Plüton'la kavuşacak. Demek ki biraz hani takıntılar, mesela fanatik söylemlere dikkat, takıntılara dikkat, medyatikseniz eğer konuşmalarınıza, söylemlerinize lütfen çok dikkat edin. Yurt dışı seyahatlerinizde artış olabilir, anlam aramak, mana aramak, hayatın kendinize ait kurduğunuz felsefeleri sorgulamakla alakalı önemli zamanlar. Tabii baskıya dikkat, ikna gücü olur evet ama baskı kurmaya biraz dikkat edin lütfen. 10 Şubat'ta Kova'da bir yeni ay var. Ve bu yeni ay tabii ki daha size farklı gündemler açabilir. Farklı belki seyahat fikirleri ya da yurt dışı bağlantıları, medya ile alakalı temalarda görünür olur diye düşünüyorum. Bu arada tabii Plüton orada Alter diye bir sabit yıldız, Kartal takım yıldızdaki bir sabit yıldızla kavuşuyor ve ona yaklaşacak. Merkür zaten oralardan geçiyor olacak. Demek ki sizin için bir cesaret ve bir eylem alma hissiyatı da gelmiş olabilir. Belki yurt dışına taşınmakla alakalı, yaşamakla alakalı ya da eğitim almakla alakalı, yani görünenin ötesini ve daha yüce bir bilgeliğe, daha üst akıl, çünkü kovada akıl çok devrede olan bir enerji. Biraz hani cesaret, eylem ve risk alma, bir şeyleri adlandırabilmek adına adeta böyle bir ilahi bir ilham ateşi gelmiş gibi hissedebilirsiniz. Sanki böyle her şeyi yapabilirim gibi. Çünkü Plüton orada sizin hayat görüşlerinizi de çok değiştirecek. Uzun bir transit ama olsun, yine de orada bu enerjileri çok yoğun hissedebilirsiniz. 13 Şubat'ta artık Mars'ın da Kova'ya geçişiyle demek ki bir aksiyon alacaksınız. Hani yurt dışında yaşamakla alakalı, görünür olmakla alakalı, belki işte YouTube kanalı, medyatik olmak, eğitim vesaire. Ve tabii burası eşin akrabalarını da anlatan bir alan. Demek ki orada belki yurt dışında ya da eşin akrabalarıyla alakalı da bazı temalar görünür olabilir. Ama her ne varsa Kova'da biraz gelenek dışı, Biraz inatçı, katı ve daha aslında akıl akıl bir enerji var. Şimdi orada 13 Şubat'la 22 Şubat arasında Mars'la Plüton'un bir kavuşumu var. Burada dikkat etmemiz gerekiyor aşırılıklara. Çünkü Mars Plüton hani güçlü bir enerjiyi açığa çıkaracak ve orada bir öfke patlamaları, bir manipülasyon, hırs, baskı, direnç, böyle bir baskı, intikam, ya hep ya hiç, takıntı, yıkım, öfke, yani bütün bunlar bir arada. Tabii orada Mars da bu alter diye 2 derecede bu kovada bulunan. Tabii kovadaki bu sabit yıldızlardan geçen her bir gezegen, işte Merkür oradan geçecek, Plüton zaten yakınlarında, işte Mars oradan geçecek, daha sonra Venüs oraya gelecek. Her oraya o derecelere değen enerjiler oradaki evrensel kolektif alandaki enerjileri ve gerçeklikleri görünür hale getiriyor, değil mi? Orada bir enerji yoğunluğu var. Demek ki evet, ilhamlar gelebilir size, böyle aksiyon alma enerjileri gelebilir ama sert enerjiler var. Dolayısıyla dikkat edin. Yani söylemlerinize dikkat edin, hak hukuk temalarına, özgürlük temalarına, yani bunları yaparken yıkma, yakma enerjilerine ne olur dikkat edin. Sert enerjiler var çünkü orada. Ve seyahatlerinizde de mesela özellikle uçak yolculuklarında dikkat edin. Çünkü bu dönemde hava olayları sert rüzgarlar da olur ve ağır hastalıklar da olabilir. Dikkat edin yani oralarda hava alanlarına dikkat edin. 13 Şubat'ta 22 Şubat arasında diye uyarırım ben. 16 Şubat'ta da Venüs Kova burcuna geçince artık dediğim gibi sizin için yurt dışı teması, felsefe teması, eğitim teması artık çok çok görünür olacak. Yani aklınız fikriniz adeta oralarda olacak. Ve tabii orada daha bireysel, daha özgür, daha mesafeli ama bu sefer de Venüs bu alterle kavuşacak. Demek ki evet ilham var, cesaret var ama temkinli olmakta fayda var. 19 Şubat'ta Güneş balığa geçince artık birazcık daha kariyer odaklı, daha hani felsefelerinizle, düşüncelerinizle bir şeylere ulaşmış, belki bunları kariyerinize getirmek, belki statünüzle alakalı. İşte statü nedir? Toplumun önündeki statümüz, yani evliyizdir, tek başınayızdır, anneyizdir, babayızdır, ebeveynizdir, bir şeyizdir yani. Hepimizin bir statüsü var, bir etiketi var bu dünyada. Demek ki etiketlerle alakalı, statüyle alakalı, meslek, kariyerle alakalı. Zaten Satürn orada size uzun yıllar bir kariyer inşa etmekle alakalı yoğun enerjiler verecek. Daha hizmet odaklı, daha kolektife hizmet etmek, daha ama tabii orada 23 Şubat'ta da Merkür balığa gelecek. Biraz orada Merkür balıkta kaotik enerjiler, biraz konsantre olması zor bir enerji. Şimdi balık konsantre olması zor bir enerji. Kolay etki altına alınabilen bir enerji, daha sezgiselliği yüksek bir enerji ama evet ama çok çabuk dağılabiliyor. Demek ki burada meslek kariyerle alakalı size inşa etme enerjisi, yeniden bakma enerjisi ama kaotik hareketler de verebilir yani. Ama yine de orada meslek kariyerle alakalı odağınız çok yoğun olacak. 19 Şubat ve 23 Şubat'ta bunlar daha yükselişe geçecek. Gelelim 24 Şubat'taki dolunaya. Burada tabii Başak'ta bir dolunay var. Bu da sizin 4. eviniz, ev, aile, yuva temaları ve Güneş-Satürn kavuşumu da tepe noktanızda. Demek ki ev, aile, yuva ile alakalı bazı kararlar, işte bir evlilik kararı, ayrılık kararı, babanızın evi, köklerle alakalı bazı çalışmalar. Tabii ki burada Güneş Satürn'le kavuşacak, Ayda Satürn Güneş karşıtlığı yapacak. Demek ki otorite ile ilgili kısıtlamalar, belki kadınlarla alakalı zorluklar, belki annenizin babanızın hayatıyla alakalı bazı karşıtlıklar. Burada duyguları bastırma enerjisi olabilir ama bir taraftan da sorumluluk alan, yapılandıran ve işin içinde bir şifa, bir hizmet teması olan enerjiler. Yani balık, başak gördüğünüz alanda bilin ki orada bir hizmet vardır. Orada bir fedakarlık vardır ama aynı zamanda bir şifa teması da vardır. Bu konulara dikkat ederseniz umarım Şubat ayını da keyifli bir şekilde geçirebilirsiniz diye düşünüyorum. Sevgiler.